Selam <clears throat> kendinden kendine yolculukta olan güzel mucizevi dostlar. Öncelikle her birinizin işçi ve emekçi dayanışma bayramınız kutlu olsun. Birlik beraberlik içerisinde dostça, hakça, adaletçe, eşitlik içerisinde paylaşımın olduğu, işçinin emekçinin hakkının yenmediği, güzelliklerle, mucizelerle dolu harika bir bayram dilerim. Ardından hemen gelecek olan Ramazan bayramınızı da her birinizin kutlarım. Ramazan zaten paylaşım demek. Paylaştıkça çoğalmak demek. İlla paylaşımı maddi bir paylaşım olarak değerlendirmeyin güzel canlar. Sevginizi paylaşmak da, huzurunuzu paylaşmak da, kahkahanızı, neşenizi paylaşmak da bir paylaşmaktır ve çoğalmaktır. Dikkat edin, mesela birisi esner, hop etraftaki herkes esner. Birisi güler, kahkaha atar, herkes ondan etkilenir, o da kahkaha atmaya başlar. Yani bu tür şeyler bulaşıcıdır. Paylaşmak bulaşıcıdır. Paylaşalım, paylaşmayı bulaştıralım. Adaleti, sevgiyi, aşkı, huzuru bulaştıralım bütün dünyaya. Bolluk, bereketi bulaştıralım. Hep beraber kendimiz olup dünyayı değiştirmemiz için neler mümkün? Bunun için hangi enerji, alan, bilinç ve seçim olabiliriz? Her birinize mucizevi bayramlar. Şimdi para enerjisinden birazcık konuşalım. Para bir enerjidir. Bir değiş tokuş aracıdır canlar. On binlerce yıldan beri bir değiş tokuş aracı olarak kullanılan bir nesnedir. Eskiden takas usulü varmış, sonra para bulunmuş, işte bir nesne olarak. Hadi demişler bu kadar zor oluyor, gelelim işte bunun aracılığıyla değiş tokuşumuzu yapalım. Ne oluyor? O para dediğimiz nesne kapitalist dünyada sanki insanların bir amacıymış haline dönüşüyor. Bence bu benim ilginç bakış açımdır. Öncelikle parayı amaç olmaktan sanki çıkarsak çok daha mucizevi bir olasılıklar, sonsuz olasılıklar evrenini açılmış oluruz. İlla parayı ben amaç edineceğim diyorsanız ona da saygım var. O da ilginç bakış açısıdır Access'e göre ve tabii ki yaşanılabilir bir hayattır, bir şey demiyorum. Ama para bir araç olsaydı hayatınızda bu neye benzerdi? Bu ne yaratırdı? Parayı yalnızca bu hayatta istediklerimi, arzu ettiklerimi temin edebilmek için kullanılan bir araç olarak görüyorum. Tıpkı cep telefonunu bir araç olarak gördüğüm gibi. Cep telefonu konuşmamız için, iletişim kurmamız için, hatta şimdi akıllı cep telefonları bilgisayar gibi kullanıyoruz, ben de dahil olmak üzere. Mucizevi bir araç gerçekten. Bulana da sonsuz şükranlarımı gönderiyorum. O akıllı telefonu kim bulduysa dünyanın en büyük icadıdır. Çok net söyleyeyim. Yani bir tarihçi olarak on binlerce yıldır bütün icatları biliyorum. Bence dünyanın gelmiş geçmiş en büyük icadı akıllı telefondur. Çok net söylüyorum. Bu benim yine ilginç bakış açım. O bir araç değil mi? Şimdi burada bu videoyu size çekebilmem için kullanılan Mahmut Han kardeşime de sevgiler. Mahmut Han kardeşimin çektiği o kamera.
İşte o üstündeki ışık. Ne? Kelim parlıyordur muhtemelen şu anda. <laughs> Ne? Araç. İşte para da bunları temin edebilmemiz için araç. Amaç haline getirdiğimizde nasıl bir sıkışıklık yaşıyoruz? Para amaç olduğunda ucu bucağı olmayan bir sonsuz olasılıklar evreninde olduğumuz için her daim bir tık üstüne geçme hevesi, hedefi, hayali vesaire ortaya çıkıyor. Bugün Mazda'm vardır, BMW'm olsun istiyorsun. BMW'm vardır, Chevrolet işte atıyorum vesaire işte Jeep'im olsun işte ne o ya da böyle büyük büyük işte Land Rover Jeep'im olsun filan dersin. Land Rover Jeep'in olur, ay benim Rolls Royce'um olsun dersin. Bahçeli bir evim vardır, ay niye bunun havuzu yok, bir de havuzlu keşke deniz kenarında bir evim olsun dersin. Gibi gibi. Yani amaç haline getirdiğiniz an hep bir tık üstüne çıkabilme unsuruyla yaşıyorsunuz. Dolayısıyla onu yapamadığınız zaman da mutsuzluk denilen kavramlarla bu sefer kendinizi çevreliyorsunuz. Naçizane fikrimdir ve ilginç bakış açımdır. Önce parayı amaç haline getirmekten sıyrılırsak, onun bir araç olduğunu ve bir değiş tokuş mekanizması olduğunu fark edersek, olana da olmayana da gönüllü olursak ve kendi birazdan yaptıracağım çalışmalarda, kendi bilinçaltımızda parayla ilgili var olan tüm bilinçaltı kodlarını, satın aldığımız tüm bakış açılarını temizler ve arınırsak, bunları çekip çıkartırsak kendimizden, ki buna yönelik çalışma yapacağım, o zaman paranın enerjisini çekebiliriz. Seversek çekebiliriz. Paraya pissin, kötüsün sen, zor kazanırsın zaten, lanet olsun filan dersek, bir borç öderken, kredi öderken ya da bakkala işte atıyorum bir çikolata alıp para verirken ay ya falan işte gene zamlanmış lanet olsun ya işte falan deyip paraya böyle negatif enerjiler yüklersek çekemeyiz. Çekebilmemiz için öncelikle onu sevmemiz gerekiyor. 200 TL'nin arkasında kim var? Herkes bakıyor şimdi cüzdanına. Yunus Emre var. Sevelim, sevilelim, bu dünya kimseye kalmaz demiş Yunus Emre. Yaradılanı severim, Yaradan'dan ötürü. Yaradılanın enerjisini, Yaradan Allahu Teala'nın enerjisini her yerde hissettiğinizde, birlik alanına geçtiğinizde, paranın da bir enerji olduğunu, aşk gibi, huzur gibi, sevgi gibi bir enerji olduğunu ve bunu istediğiniz anda çekebileceğinizi fark ettiğinizde ve paylaştığınızda, paranızı, huzurunuzu, sevginizi paylaştığınızda çoğalırsınız. Sevgiyle alıp kabul ettiğinizde çoğalırsınız. Paranızı sevdiğinizde ve onu gönderirken, bir yere verirken de sevgi enerjisiyle, bolluk bereket enerjisiyle seni Mahmuthan'a veriyorum ama onu onurlandırmanı talep ediyorum. Bana da yabancı büyük dostlarımla beraber katlanarak, çoğalarak sevgiyle geri dönmeni talep ediyorum deyip bu şekilde tatlı bir enerji açtığınızda, onu sevgiyle uğurladığınızda, avucunuz içinde enerjisini hissedip onun katlandığını, büyüdüğünü, çoğaldığını hissettiğinizde ve enerjitik olarak bunu çektiğinizde alırsınız. Önce Bu konuyla ilgili bariyerlerimizi fark etmemiz ve bariyerlerimizi indirmemiz gerekecektir. Parayla ilgili oluşturduğumuz duvarlar, bariyerler, engeller, blokajlar neler? Önce bunları fark edeceğiz. Birazdan az sonra onunla ilgili çalışma yapacağım. Önce biraz Access araçlarından bahsedelim bakalım. Paraya sahip olmak ya da olmamakla ilgili yarattığınız ve satın aldığınız tüm bakış açılarının hepsinin yaratımını yıkıp gozilyon kere iptal edelim mi? Evet demeniz yeterli. Ben Access'in o mucizevi sihirbaz sopası olan temizlik cümlesini içimden söylüyorum şimdi. Şifa olsun. <clears throat> Azıcık aşım, kaygısız başım. Borç yiğidin kamçısıdır. Para pistir, para kötüdür, para çirkindir. Çok mal haramsız olmaz. Para zor kazanılır gibi paraya dair sahip olduğunuz tüm bakış açılarının, satın aldığınız tüm realite gerçekliklerinin size itelenmiş, sizin satın almış olduğunuz, size dayatılmış, çocukluğunuzdan beri beyninizde dönüp duran o bakış açılarınızın her birisini yaratımını yıkıp gozilyon kere iptal edelim mi? Evet diyen canlara. Access'in sihirbaz sopası dediğimiz temizlik düğmesini kullanıyorum orada. Yine sorular soralım. Biraz iptalleri kullandık. Şimdi sorular soralım. Sorular açalım. Para. Paraya sahip olmakla olmamak arasındaki farkın en iyi, en iyi şekilde bilebilmem için neler mümkün? Bolluk bereketi her anlamda hayatıma çekebilmem için neler mümkün? Parayı sevebilmem, parayı temiz ve güzel bir nesne olarak görebilmem ve bolluk bereket içerisinde olabilmem ve bu bolluk bereketimi de insanlarla paylaşabilmem için neler mümkün? Bunun için hangi enerji, alan, bilinç ve seçim olabilirim? Bakın sorunun güzelliğine bakın. Hangi enerji? Hangi enerji olabilirim parayı çekebilmek için? Hangi bilinç olabilirim? O bilinç sıçramasını ötesine geçmeyi nasıl başarabilirim? Hangi enerji olabilirim? Hangi bilinç olabilmedik? Olasılıklar, seçimler. Seçim sizin ne diyor? İşte İsra Suresi 13. ayette ben kaderi diyor kulumun çabasına bağlı kıldım. Seçimlerine bağlı kıldım diyor yani. Sen parayı seçersen para sana gelir. İşte o blokajlarımızı indireceğiz. Bolluk bereket içinde olmam için neler mümkün? Bunun önünde duran tüm engellerin yaratımını yıkıp iptal etmek istiyorum. Evet deyin. Efendim, paraya sahip olabilmem ve bu parayı bolluk bereket içerisinde olduğum bu parayı rahatlıkla, kolaylıkla, neşeyle, ihtişamla, huzurla insanlarla paylaşabilmem, paylaştıkça çoğalabilmem için neler mümkün? Bunun için hangi enerji, alan, bilinç ve seçim olabilirim? Paraya dair yarattığım, paranın her şey olduğu Blokajlarımın hepsinin yaratımını yıkıp iptal ediyorum. Ve paraya dair sahip olduğum tüm bilinçaltı kodlarımın, bakış açılarımın her birisinin yıkıp yaratımını iptal ettikten sonra parayı sevgiyle hayatıma davet ediyorum. Sonsuz olasılıklar evrenine açığım. Ben Yaradan'la birim. Yaradan'la bir olmam için, Yaradan'ın sonsuz olasılıklarından para kaynaklarını kendime akıtabilmem için neler mümkün? Bunun için hangi enerji, alan, bilinç ve seçim olabilirim? Bildiğim, bilmediğim en güçlülerden bir tanesi bu. Bildiğim, bilmediğim tüm kaynaklardan paranın bana akması, helal yollardan isterseniz bunu ekleyebilirsiniz. Bu arzuya bağlı bir şey. Yok hocam bana sayısal lotodan çıksın diyorsa kişi bunu söylemesin. Helal yoldan kısmını katmayabilirsiniz. Her yoldan açıksanız paraya o sizin seçiminiz. Ben genellikle demeyi seçiyorum. Paranın bana bildiğim bilmediğim tüm kaynaklardan, Yaradanımın sonsuz olasılıklarından, helal yollarla sınırsız bir şekilde akması için neler mümkün? Bunun için hangi enerji, alan, bilinç ve seçim olabilirim? Sevgimi, paramı, aşkımı, huzurumu, bolluk bereketimi her anlamda hayatıma çekebilmem için neler mümkün? Bunu da canlarla paylaşabilmem için neler mümkün? Paylaştıkça büyümem için neler mümkün? Paraya dair bilinçaltı kodlarınızı bu şekilde pratik yollarla temizleyebilir, dönüştürebilir, hafif bir enerji yaratabilir. O hafif enerjiyle paranın enerjisini de çekebilirsiniz güzel canlar. Şimdi gözlerimizi kapatalım. Karnımızı şişirerek burnumuzdan 4 saniye kadar derin nefes alalım. Verirken burnumuzdan yavaş yavaş 8-10 saniye gibi kısa bir sürede, daha uzun bir sürede verelim. Burnumuzdan derin nefes alıyoruz. Verirken yavaş yavaş yine burnumuzdan veriyoruz. Önümüzde duran para ile ilgili tüm blokajları, bariyerleri, kodlamaları bir duba gibi düşünün. Otopark dubaları gibi, o kırmızı dubalar gibi. Elinizle de ittiğinizi hissedebilirsiniz. Önce önünüzden gelenleri itin, aşağıya, yeryüzünün derinliklerine doğru, önünüzde olanları. Önünüzdeki tüm dubaları, tüm bariyerleri, bariyerler aşağı, bariyerler aşağı, bariyerler aşağı, yeryüzünün derinliklerine gönder. Sağınızdaki dubaları aşağı doğru itin, bariyerler aşağı, bariyerler aşağı, bariyerler aşağı, tüm bariyerler aşağı. Solunuzdaki tüm bariyerleri aşağı doğru indirin. Parayla ilgili tüm blokajlarınızı aşağıya doğru itin. Bariyerler aşağı. Arkanızda duran tüm bariyerleri aşağı doğru itin, itin. Parayla ilgili tüm blokajlarımı, tüm kodlamalarımı hepsini yeryüzünün derinliklerine de gönderiyorum. Bariyerler aşağı, bariyerler aşağı, bariyerler aşağı. Tepenizdeki, üstünüzden gelen bütün bariyerlerini aşağı indirin, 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 indirin. Altınızda olan tüm bariyerleri aşağı doğru indirin. Apışlarınızdan aşağı doğru itin, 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 itin.
Şimdi içinizde olan tüm bariyerler aşağı, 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 aşağı. Bilincimde, bilinçaltımda, atalarımdan, DNA kodlarımdan, genetik yapımdan, inanıyorsam geçmiş yaşantımdan getirdiğim tüm bilinçaltı kodlarımı, tüm bakış açılarımı, her birisinin o bariyerler, bariyerler gibi, dubalar gibi yeryüzünün derinliklerine gönderiyorum, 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 gönderiyorum. Gözleriniz kapalı bütün çalışmalar yapılırken bilincime, bilinçaltıma, tüm karmik tabakalarıma, tüm evrensel kayıtlarıma sağlık, barış, huzur, bolluk, bereket içerisinde yaşamama engel olan tüm kalıpların çözülmesi, dengelenmesi, arınması komutunu veriyorum. İlahi enerjiye tam teslim oluyorum. Sağlıklı fit bir beden içerisinde, maddi bolluk bereket içerisinde, sevgi, aşk içerisinde bir yaşama sahip olmaya niyet ediyorum. Bedenimdeki tüm toksinlerden arınmaya ve enerji ağımdaki tüm toksinlerden arınmaya, böylece paranın da bir enerji olduğunu fark ederek Yaradanımın sonsuz olasılıklarına sınırsızca kendimi açmaya ve bana gelebilecek olan tüm maddi kaynakların, bildiğim bilmediğim tüm kaynaklardan bana akmasına niyet ediyorum. Teşekkür ederim. Çekin, alın, alın, alın içinize kabul edin. Devam ediyoruz. Para pistir inancım. Seni seviyorum, özür dilerim, teşekkür ederim, beni affet. Para kirlidir inancım. Seni seviyorum, özür dilerim, teşekkür ederim, beni affet. Bunu biraz daha fazla tekrar edebilirsiniz tabii ki. Çok mal haramsız olmaz inancım. Seni seviyorum, özür dilerim, teşekkür ederim, beni affet. Azıcık aşım, kaygısız başım inancım. Seni seviyorum, özür dilerim, teşekkür ederim, beni affet. Para zor kazanılır inancım. Seni seviyorum, özür dilerim, teşekkür ederim, beni affet. Gibi parayla ilgili yaratmış olduğunuz tüm bakış açılarınızın Ho'oponopono yöntemiyle de kolaylıkla hafiflediğinizi hissedeceksiniz zaten. Değiştirip dönüştürebilirsiniz kıymetli dostlar. Şimdi <clears throat> biraz olumlama çalışmaları yapacağım. Sonra da Theta Healing tekniğiyle de ben sizlere parayla ilgili güzel çalışmalar yaptıracağım. Kuantum olumlama yapalım birazcık da. Yine gözleriniz kapalı olsun. Huzur içerisinde bunları alıp kabul edin. Bolluk bereket içerisindeyim. Tüm ihtiyaçlarımı rahatlıkla karşılayacağım kaynaklara sahibim ve bunu kullanıyorum. Gürül gürül akan bir çağlayan gibi hayatın nimetleri bana sürekli gelir. Yaradanımın sonsuz güzellikteki sonsuz enerjisi bana akar. Bolluk duygusu sahip olduğum bir duygudur ve bu hissettiğim bolluk duygusunun enerjisiyle ben maddi bolluk bereketi de hayatıma en iyi, en iyi şekilde çekerim. Varlığımın kendisi zaten ihtiyaçtan uzaktır. Ben sonsuz varlığım.
Temizlemek, temizlenmek ve gelişmek, olgunlaşmak için çıktığım bu yolda benim için en uygun araçlar her zaman yolumun üstünde beni bekler. Ben sonsuz varlığım ve sonsuz olasılıklar evrenine açığım. Hayatımda bolca sevgi, bolca para, yeterli zaman ve sonsuz bilgi her zaman mevcut. Onlar tam zamanında karşıma çıkıyorlar. Ben de uzanıp her daim onları alıyorum. Hatta uzanmama çaba sarf etmeye gerek kalmadan bile kolaylıkla, neşeyle, ihtişamla para enerjisini kendi hayatıma çekiyor ve davet ediyorum. Her anımı hayatımın en önemli anı, karşılaştığım her kişi hayatımın en önemli kişisi olarak görüyorum. Burada hemen ekleyelim. Hayatıma bana katkı olabilecek, hediye olabilecek, bolluk bereket enerjisini hayatıma çekebilecek kimleri dahil edebilirim? Bana para kazandırabilecek kimleri hayatıma çekebilirim? Ben onlara sonsuz katkı ve hediye nasıl olabilirim? Onlar bana sonsuz katkı ve hediye nasıl olabilir diye hemen Access aracında orada ekleyebilirsiniz bakın. Hayatınıza dahil edeceğiniz kişilerle de karşılıklı hediye ve katkı olma enerjisini ekleyin mutlaka. Ruh eşi çağırırken de karşılıklı hediye ve katkı olacağımız bir ruh eşini davet ediyorum demeyi bence dahil edin canlar. Çalışarak, üreterek ve paylaşarak yaşadıkça bolluk bereket enerjisinin bana nasıl akacağını biliyorum. Bolluk bereket bana akar. Çok çalışmak gereksinimi olmadan da kolaylıkla, neşeyle, ihtişamla paranın bana gelmesi enerjisinin nasıl olduğunu biliyorum. Paranın illa zorlukla kazanılmayacağını, kolaylıkla da neşeyle de ihtişamla da paranın bana çekileceğini biliyor, alıp kabul ediyorum. Sahip olduğum bolluk bereketi ve parayı paylaşırken verdiklerimin de çoğalarak ve katlanarak bana geri dönmesinin nasıl bir his olduğunu biliyorum. Bir elim bana sunulan bolluğu almak için yukarıdaysa Hazreti Mevlana, diğer elim paylaşmak için aşağıdadır. Hak'tan gelen halka verilir. Paylaştıkça da çoğalmanın nasıl bir his olduğunu biliyorum. Ben sonsuz varlık kudretine sahip olduğum, içimdeki sonsuz varlık bilincine sahip olduğum için Yaradanımın sonsuz olasılıklarına açığım, her daim sevgiyi, aşkı, huzuru ve bolluk bereketi, parayı hayatıma çekmenin enerjisini biliyorum. Ve her ürettiğim şey bana birçok zenginlik katar. Çünkü ben ürettiklerimle insanlara katkı sunarım. Onların hayatına, anlayışlarına, sağlıklarına, umutlarına, konforlarına, güzelliklerine güzellik katarım. Ben de insanlara katkı oldukça, paylaştıkça, bu konforu, bu huzuru, bu güzelliği, bu anlayışı, bu sağlığı insanlara verdikçe ben de fazlasıyla Rabbim tarafından ödüllendirilir ve bu güzelliklere fazlasıyla sahip olurum.
Gereksiz israftan, boşuna ve gösterişe yönelik harcamalardan kaçınmanın nasıl bir his olduğunu bilirim ve bunlardan uzak dururum. Çünkü bilirim ki israf da enerjiyi sıkıştıran bir pozisyondur. Ben israftan kaçınarak bolluk bereketimi en iyi, en yüce şekilde paylaşarak, çoğalarak, sevgiyle büyüyerek nasıl maddi anlamda büyüyeceğimi biliyorum ve Yaradanımın sonsuz olasılıklarını açık şekilde tohumun toprağa düşüp büyümesi gibi el ele, birlik içerisinde maddi, manevi her anlamda toplumu, ülkemi, dünyayı, evreni daha güzel bir hale getirmenin nasıl bir his olduğunu da biliyorum. Her an çoğalan, büyüyen bu enerjiyi alıp kabul ediyorum gibi olumlamalarla sizlere de katkı olsun güzel canlar. Şimdi kıymetli dostlar, herkes ayağa kalkıp yüzünü kuzeye doğru dönsün. Ama herkes bir bardak su içtiğine emin olsun. En az büyükçe bir bardak su içtiğinizden emin olun. Çalışmamızda Theta Healing olacak. Yüzünüzü kuzeye doğru dönüyorsunuz. Elleriniz yanda serbest bir şekilde duruyor. Gözleriniz kapalı. Tüm meditasyon çalışmalarında ben her daim gözleri kapattırıyorum. Dünyeviyatla ilişkiyi kesiyoruz. Hatta dediğim gibi namaz kılarken bile gözlerimi kapatmayı seçiyorum. Çünkü o huşuyu daha rahat hissediyorum. Kuzeye doğru yüzümüzü dönüyoruz. Bir bardak su içtiğimizden emin oluyoruz. Vücudun hidrolize seviyesinin dengede olması için ve eller yanda soruyoruz. Para pistir, para pistir, para pistir. Öne doğru hafif eğildiyseniz evet anlamına geliyor. Çok mal haramsız olmaz. Soruyorsunuz. Çok mal haramsız olmaz. Çok mal haramsız olmaz. Sorun. Öne doğru eğildiyseniz bu bilinçaltı kodlamasına sahipsiniz. Kinesyoloji ya da kas testi bu yaptığımız. Kinesyolojinin alt birimi. Azıcık aşım, kaygısız başım. Azıcık aşım, kaygısız başım. Sorun bakalım. Öne doğru eğildiyseniz buna da sahipsiniz. Para çok çalışılarak kazanılır. Para çok çalışılarak kazanılır. Ya da para kazanmak için çok çalışmalıyım. Çok emek sarf etmeliyim. Sorun sorun, tamam. Öne doğru mu eğildiniz? Borç yiğidin kamçısıdır. Sorun mesela. Tamam, öne doğru mu eğildiniz? Gibi. Parayla ilgili böyle 5-6 tane, 7-8 tane söylemeye çalıştım. Bu gibi bilinçaltı kodları. Yani sizi sıkıştıran, sizin evreninizi, sizin bilincinizi, sizin bilinçaltınızı, sizin var olan realitenizi sıkıştıran bu tür kodlamaları kas testiyle buluyorsunuz. Sonra şimdi bana müsaade edin. Ben hemen şu an zaten frekans olarak öyle olduğum için hızlı şekilde çıkacağım Teta'ya. Bizim Theta Healing eğitimlerinde öğrettiğimiz yöntemimiz var.
Şimdi herkes evet desin söylediğim zaman. Para pistir, para kirlidir inancınızı Yaradan'ın ışığına gönderip sizden çekip çıkartıp dönüştürelim mi kıymetli canlar? Evet diyenlerin alanlarında şimdi alanınızda kolektif bilinç alanında hissedeceksiniz. Siz niye para pistir ve kirlidir inancınızın sizden çekilip çıkarıldığını, Yaradan'ın ışığına gönderildiğini ve ondan arındığınızı hissedin. Şimdi hemen olumlusunu yükleyelim. Para benim için tertemiz, güzel bir enerjidir. İnancını, hissine, Yaradan tanımını, perspektifini, mümkün ve güvenli olduğunuzu, layık olduğunuzu, hak ettiğinizi, izinli olduğunuzu, zaten hali hazırda o tertemiz, ışıl ışıl Yaradan tarafından sonsuz nurlanmış paraya sahip olmanın hissini bilmek ister misiniz? Evet diyen canlara kolektif bilinç ağından Yaradan'ın sonsuz nuruyla size bunun yüklendiğini hissedin güzel canlar. Çok mal haramsız olmaz inancınızın değiştirilmesini, Yaradan'ın ışığına gönderilmesini, sizden çekilip çıkartılmasını, tüm boyutlarda, tüm anlarda, zamanlarda, tüm varoluş seviyelerinizden çekip çıkaralım mı? Evet diyen canlar hissetsinler. Çok mal haramsız olmaz inancınızı çekip çıkarıp dönüştürüp Yaradan'ın ışığına gönderiyoruz. Şimdi pozitifini yükleyelim. Helal yollardan sonsuz bolluk bereketin ve berekete sahip olmanın hissinin, Yaradan tanımını, perspektifinin, mümkün ve güvenli olduğunu, layık olduğunu, hak ettiğini, izinli olduğumuzu zaten hali hazırda tertemiz, pırıl pırıl, helal yollardan bolluk berekete sahip olmanın hissini bilmek ister misiniz? Şimdi bunu size yüklendiğini hissedin. Kolektif bilinç ağından Yaradan'ın nurunun o hissi size yüklediğini hissedin güzel canlar. Azıcık aşım, kaygısız başım inancını da çekip çıkarıp Yaradan'ın ışığına tüm zamanlarda, boyutlarda, tüm varoluş seviyelerine çekip çıkarıp gönderelim mi? Evet diyen canlardan bu bilinçaltı kodlamasına dönüştürelim. Az olmak zorunluluğu olmadan her daim çoğa, çokluğa, bolluk berekete sahip olmanın hissini, Yaradan tanımını, perspektifini, mümkün ve güvenli olduğunu, layık olduğunuzu, hak ettiğiniz, izinli olduğunuzu zaten halihazırda az olma zorunluluğu olmadan her daim çoğa ve çokluğa layık olduğunuzu bilmek ister misiniz? Bu hisse sahip olduğunuzu bilmek ister misiniz? Bu hissi şimdi size yükleyelim.
Borç yiğidin kamçısıdır ve borçsuz mal sahibi olamam. Evet, inançlarınızın yaradanın ışığına tüm varoluş seviyelerine çekip çıkarıp gönderelim mi? Evet diyen canlardan. Borçsuz mal sahibi olamam. İlla borçla olmalıyım. Borç yiğidin kamçısıdır gibi inançlarınızı, borçla ilgili tüm inançlarınızı çekip çıkarıp yaradanın ışığına gönderiyoruz. Bunun yerine borçlu olma hissi olmadan da Yaradanımın sonsuz bolluk bereketine sahip olmanın hislerinin, Yaradan tanımının, perspektifinin, mümkün ve güvenli olduğunu, layık olduğunuzu, hak ettiğinizi, izinli olduğunuzu, zaten hali hazırda buna sahip olduğunuzu bilmek, doğuştan bunun hakkınız olduğunuzu bilmek ister misiniz? Evet diyen canlara yüklensin. Evet, burada tabii nasıl esnediniz, değil mi? Rahatladı. Ben şu an inanılmaz böyle pamuk helva gibiyim ben şu an. Böyle inanılmaz kuş gibi hissediyorum kendimi. Çok inanılmaz hafifledim anlamda. Çok gevşedim. Canlar, açabilirsiniz gözlerinizi. Var olan her şeyin yaratıcısı Yüce Rabbimiz sonsuz olasılıklar evreninde bizleri yaratmış. Öncelikle para enerjisini çekebilmenin bence en güzel yollarından birisi sonsuz varlık olduğunuzu hatırlamak. Sonlu varlık alanından kendinizi kısıtladığınız tüm realite gerçekliklerini ve satın aldığınız bakış açılarının hepsini iptal eder misiniz? Evet diyen canlardan Access yöntemiyle temizledim bu sefer. Bakın, bize dayatılan bir sürü bakış açısı var. Bu dayatılmış olan bakış açılarının hepsini bulup bulup tespit edip iptal edin canlar. En basit yöntemi, bir şey aklınıza gelmedi. Ya nasıl temizliyorduk? Seni seviyorum, özür dilerim, teşekkür ederim, beni affet. Ho'oponopono yöntemi ya. En basit ya. Hiç aklınıza bir şey gelmedi. Ne yapıyorduk? Access'te nasıl yapıyorduk? İşte Teta'da nasıl yapıyorduk? Onu nasıl yapıyorduk? Bunu nasıl yapıyorduk? Hiç tereddüt etmeyin. Relax olun. Sadece iptal iptal deseniz bile zaten o enerjiyi açarsınız. O ayrı bir şey ama hiçbir şey aklınıza gelmezse bile seni seviyorum, özür dilerim, teşekkür ederim, beni affettiğin, o bak kuş gibi olacaksınız, hafifleyeceksiniz yani. Tülincimin enerjisini açayım burada. Tülin İpek Şahbaz canım hocam, güzel hocam. Foundation eğitimlerini aldım. Mucize Can hocam. Bana Eskişehir'deki ev sahipliğini yapıyorum ben onun. Yani var olana şükran. Bana gelirken muhteşem bir hediye getirmişti. Sezar'ın kütüphane anahtarı. Sonra benim kütüphaneyi görünce burada vay be ne kadar enerjik olarak güzel bir hediye almışım demişti. Ben de çok mutlu olmuştum. Oldukça da ağır bu arada. Çok güzel bir hediye. Sezar'ın kütüphane anahtarını niye gösterdim? Kilit de benim anahtarda, kilit de benim anahtarda, kilit de benim anahtarda, kilit de benim anahtarda, kilit de benim anahtarda. Tüm kilitler açıl, tüm kilitler açıl, tüm kilitler açıl diye tüm bariyerlerini aşağı indir, tüm kilitlerini aç, bütün anahtarları tıkır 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 hop bütün kilitlerinizi açın. Anahtar sizsiniz. Kilit de sizsiniz, anahtar da sizsiniz. Hayatta kendinizi bloke ettiğiniz, sıkıştırdığınız tüm kilitlerin hepsini anahtarınızla Sezar'ımın kütüphane anahtarıyla hepinizin kilitlerini açıyorum. Sonsuz katkı olsun. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Sonsuz sevgilerimle. Hoşçakalın. Bolluk bereket aksın, sevgi, aşk, huzur aksın. Çoğalın, paylaşın, büyüyün. Hep birlikte büyüyelim. Dünyayı daha güzel bir hale getirelim. Sevgiler.